Kıymetli misafirler, bu güzel güne sebebiyet veren Güllüoğlu ve Tangal ailelerini bizler Büyük 86 ailesinin düğüne gelebilen temsilcileri ve Bekir Tangal kardeşimizin okul arkadaşı ve devreleri olarak gönülden tebrik ederiz. Gelin hanıma ve damat beye ömür boyu mutluluklar dileriz. Allah mutluluklarını kaim, sevgilerini daim eylesin. Çünkü mutluluğun olduğu yerde saygı, saygının olduğu yerde sevgi, sevginin olduğu yerde başarı vardır. Birlikte çıktıkları bu kutlu yolda Rabbim her zaman onların yar ve yardımcıları olsun. Güzel insanlar, bizler Bekir Tangal'ın okul arkadaşı olarak bütün okul arkadaşlarımızın çocuklarına bir hediye vermeyi gelenek haline getirdik. Bu hediyeyi de sunmak üzere kıymetli arkadaşımız Recep Aslan'ı buraya davet ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, kusura bakma müsaade kaldık. Aydın'dan düğüne geliyoruz. Aynı geleni orada yaptık. Bizler gelin hanımın babasının arkadaşları olarak bu düğüne Ankara'dan değişik illerden katıldık. Düğünlere geldiğimizde de bir takım adetlerimiz var. Onları yaşatma adına buradayız. Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey zamanından beri devam eden çok güzel bir geleneğimiz var. Türk milletinin manevi değerleri var. Bunlardan birisi bayrak, diğeri ise Kur'an'dır. Biz düğünlerde gelin hanım ve damat beye bayrak ve Kur'an hediye ediyoruz ki bayrağımızı sahip çıksınlar, dalgalandırsınlar. Doğacak çocuklarına da bayrak sevgisini aşılasınlar. Kur'an-ı Kerim veriyoruz ki Kur'an'a göre yaşasınlar, doğacak çocuklarını da yaşatsınlar. Tabii büyük bir aileyiz. Diğer tarafta 30-40 kişiydik. Burada da imkanı olan olmayan 644 kişi adına geldik. Ben genç çiftlere ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. 1986 ailesini buraya alıyorum lütfen. Değerli devrelerim ve eşleri buyurun lütfen. Bu güzel ana tanıklık edin. Evet, değerli devremiz Oktay Bey. Oktay Bey. Oktay Bey ve değerli eşi. Bu güzel hediyeyi Oktay Bey ve eşi buyurun. Yengem.
Biraz daha arkadan çık.
Bayrağımızı öperek teslim. Öperek teslim.
Böyle ayrı gayrı mı?
Hı? Çocuklar bu daha önde çıktı.
Hayırlı uğurlu olsun. Böyle fırsat verdiği için de değerli arkadaşlar teşekkür ediyoruz.